Şarköy 59. Şarköy 59.
Bir daha alayım.
Şarköy 59.
Bir daha alayım.
Şarköy 5959.
<laughs> Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Ama bugün yine sıkıntılı biraz. Gece ara ara sürekli yağmur yağdı. Zaten az önce dindi yağmur. Şöyle kısa bir tur yapalım. Önce Atatürk Caddesi. Ondan sonra bir iskele. Sonra eve gelelim. Zira biraz da soğuk esiyor. Şifayı kapmıyorlar. Evet, şuradayken burası sahil camiye giden cadde. Buranın parke taş döşeme işlemi bitti. Pazar biliyorsunuz burada kuruluyordu. Pazar tekrardan buraya geçebilir. O bardağı bırak elinden, öyle yardım et.
Merhaba abi. Merhaba abi.
Yerler ıslak. Fazla hızlı gidemeyiz. Sırtımız hep çamur olur. Yavaş yavaş bir tur yapacağız. Biliyorsunuz buraya Tahtakale açıldı. Büyükçe bir yer. İhtiyacı olanlar değerlendirebilir. Muzun kilosu 27 lira. 27 küsür. Onur'da.
Ama bayramda bir yoğunluk yaşandı Şarköy'de. Bir aile yoğunluk hem de yani trafikte olsun, mekanlar olsun birçok yer o yoğunluktan nasibini aldı. Atatürk Caddesi'nde dün çalışmalar vardı. Bugün çalışmalar devam etmiyordur sanırım. Çünkü bugün az önceye kadar yağmur hala yağıyordu. Hatta şu anda bile yine yüzüme hafiften vuruyor yağmur. Çisil çisil. Buradan geçebilir miyim? Geçebilirim. Oradan daha rahat. İşte buraları artık arkadaşlar gördüğünüz gibi Atatürk Caddesi'ne sağdan soldan girebileceğiniz birçok yerden girişler engellendi. Işıklandırma için gördüğünüz sağlı solu direkler ve ışıklandırma direkleri. Geceliğin geçen gün gördüm, kısmen ışıklandırmalar yakılmıştı. Gece de çekeceğim ışıklandırma tamamen yanarken. Bitsin özellikle şu sağ tarafta eksik olan yerler ya da diğer eksik olan yerler bittiği zaman şöyle güzel bir görsellik oluşturur. O zaman biz de güzel bir video çekeriz bittiği zaman. İşte Şarköy'deki bu Atatürk Caddesi'nin sağdan soldan girişi olan yerleri, oraları da bariyerli. Şurada küçük bir işim var, onu halledeyim, devam edeceğiz. İşimizi bitirdik, yolumuza devam edebiliriz. Şimdi Atatürk Caddesi'ne araç trafiği olmadığı için esnaflar kısmen malzeme indirme, bindirme işlemi yaparken herhalde küçük araçlar ya da arabalar, el arabalarına getirip götürecekler ya da belli bir zamanlarda açılacak. Muhtemelen öyle bir şey olacak herhalde. Atatürk Caddesi'ndeki çalışmalar en son Denizbank'ın önüne kadardı. Denizbank'ın önünden öbür taraflar dün yapılmıştı. Şuradan geçiş yapalım. Evet, buraları dün yapılmıştı. Dün hava iyiydi. Yağış yoktu.
Nereye kadar yapıldı? Tarım kooperatifin önüne kadar ya da Migros'un önüne kadar, şu anda buraya kadar gelmiş. Buradan sonrası devam edecek. Sağlı sollu eksik olan aydınlatmaların kabloları falan çekilmiş. Eksiklikler yavaş yavaş tamamlanıyor işte, yapılıyor.
Sana 600.
İşte bu suyun burada durmaması lazım. Yani buraya bu işi yaparken onların hesabını yapman lazım. Almışım böyle.
Evet abi, günaydın.
Afiyet olsun. Merhaba. Günaydın. Günaydın. Tarçın. Çekil bakayım. Evet, burada topraklamalarla birlikte aydınlatma kabloları çekiliyor. Bu iş yapan arkadaşlar bu işi yağmur dolusu yapabileceklerini herhalde zamanı değerlendiriyorlar. Bir an önce bitmesine fayda var. Yani yaz sezonu bayağı bir yaklaştı. Buradan aşağı indim ama sudan geçeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş geçeceğiz. İnşallah çukur yoktur altında. Geçtik. Evet. Dediğim gibi hava serin arkadaşlar. Adamı üşütüyor. Şöyle bir Atatürk Caddesi'nin son halini merak ettim. Onu bir çekelim. Hem de yağmur. Hava kapalı. Yapacak bir iş yok. Evde tıkılıp kalacağım. En azından şu videoyu çeker. YouTube'a yüklerim. Benim için de bir meşgale olur. Genelde elimde 3-4 tane video oluyordu. Sürekli stok gibi diyeyim. Şu anda hiç stok kalmadı. Aslında birkaç tane bir video çekip elimizi bekletmemize fayda var. Neyse. Orada da bir kepçe çalışıyor. Aytaç da mekanı açmamış. Niye açsın ki, yağmur var. Deniz sakin, dalga yok.
İskelede de insan yok yani, kimsecikler yok. Bu iskelenin demirleri muhtemelen bu yaz da hiçbir şey yapılmayacak. Merak ediyorum, bu demirleri acaba denizcilik işletmeleri mi yaptı yıllar önce? Kim yaptıysa artık, hangi yılda yapıldı onu da bilmiyorum da. İlk bunu kimler yaptı acaba? Eğer bunu denizcilik işletmeleri yapmışsa yani yetkililerin onları bildirip yine bu hizmetin yenilenmesinin, bakım onarım yapılmasını istemeleri gerekir bence. Ama bu hizmeti eğer buraya belediye yaptıysa bu eksikleri, bakım onarımı yine belediye yapabilir. Topu birbirine atmadan bu hizmetin yapılması lazım. Tehlike arz ediyor. Çürümüş. Bazı yerler kırılmış, kopmuş. Tabii doğal olarak deniz, tuzlu su çürütür. Bakın buralar hep çürümüş, kopmuş. Erimiş yani, demirler erimiş. Buralar eksik. Buraları kırılmış. Buraları hiç yok. Buralar eksik. Bakın buraları kırılmış. Yani buralarda da aynı şekilde. Ben bir şey demiyorum, siz deyin artık yani. Bana soruyorsun niye yapmıyorlar, niye onarmıyorlar, niye yapılmıyor. Biz bir düz vatandaş olarak işte böyle video çekiyoruz. Şarköy'de gezip dolaşıyoruz. Birçok yere girip çıkıyoruz sokaklara. Fırsat buldukça birçok yerde bulunuyoruz. Bakın burada hiç yok. Burada da hiç yok. Yani eksiklikler bazen görüyoruz ama bizi tabii dikkate alıp, bizi kale alıp kimse bizi dinlemez. Sizler yetkili birimlere, artık bilmiyorum hangi birimler bu eksiklikleri yapıyor. Biraz araştırıp bulursanız belediye mi artık denizcilik işletmeleri mi neresi yapıyorsa oraları yazarsanız, şikayet oluşturup onlara bildirirseniz herhalde kayıtsız kalmazlar diye düşünüyorum ama inşallah yapılır ya. Çok kötü bir görüntü var şu anda Şarköy iskelesinde. Geçenlerde Mürefte iskelesine gitmiştim. Mürefte iskelesi gayet güzel. Bakım yapılmış, onarılmış. Buralarda artık deniz görünüyor. İskelenin ciddi bir bakım ihtiyacı var. Görünümü var yani.
Hava daha da soğumaya başladı ya da iskele de öyle. Gelibolu tarafları bayağı bir bulutlu. Hatta yağış var şu anda dağlarda. Burada bile atıştırmaya başladı. Şimdi geceden bu arkadaş burada şarabı içmiş ama burada çöp bidonu var. Şişeyi içi burada bırakmış. O şişeyi alacaksın. Ta oradaki çöp bidonun içine atacaksın arkadaşım. O şişe orada bırakılır mı? Hemen dibinde. Eğer uzak yerde yaşıyorsan burada da var. Şurada da var. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün Şarköy'de hava yağışlı. Geceden beri hep yağdı. Hava bulutlu. Ellerim şu anda üşüdü. Telefonu tutmakta artık zorlanıyorum. İlerleyen saatler neyi gösterir bilmiyorum. Daha henüz kahvaltı yapmadım. Sabah erken saatler öyle diyeyim. Saat 9-10 civarı. Burada hayat yeni yeni başlıyor çünkü. Allah'ım sana çok şükür ya. Şöyle biraz sevgi yolundan gidelim. Sağ caminin olduğu yerden de evimize dönüş yapalım. Köpekler kimi avlıyorsa artık. Valla böyle yağmurlu havada genelde dışarı çıkılmaz. Ben de çıkmam normalde. Açarım televizyonu, YouTube'dan takip ettiğim ya da kendi videolarımı falan öyle bir göz atıyorum. Artık evde zaten televizyon izlemiyoruz. Yani bir haber saati, akşam saat 7 civarı biraz haberlere falan bakıyoruz öyle. Güncel olaylar, ülke genelinde ne olmuş falan. Onun dışında genelde YouTube, işte bazen Netflix'ten film bakıyoruz. Daha doğrusu çok fazla zamanımız da olmuyor açıkçası. Film izlemeye falan. Çok faaliz. Bakmayın bu aralar birkaç gün öyle bir boşluğumuz oluştu. Normalde mutlaka bir yerlere gider durumda oluyoruz.
İple iniş, doğa yürüyüşü vesaire birçok etkinlik yaptığımızdan dolayı Şarköy'de sürekli hareket halindeyiz. Hele yaz sezonu açılınca daha da yoğun olacak günlerimiz. Çünkü o zaman bisiklet turlarına ağırlık vereceğiz. Haftada 2 bazen 3 kere bisiklet turu yapacağız. Geçen yıl yaptığımız bisiklet turlarından daha farklı yerlere gideceğimizi düşünüyorum bu sene. Ne bileyim, geçen sene en son gittiğimiz uzak yer Malkara'ydı. Şarköy'den Malkara'ya gidip orada bir yemek yiyip geri dönmüştük. Bu sene de zaten o tarz uzak yerler yapacağız diye düşünüyorum. Gelibolu da var bunların içinde, Tekirdağ da var. Belki Çanakkale'ye de gideriz. Bisiklet yazın güzel, keyifli oluyor. Yani doğa yürüyüşleri pek fazla yazın olmuyor. Doğa yürüyüşleri biraz tehlikeli boyuta çıkıyor. Yazın börtü böcek, sürüngenler, kertenkeleler, yılanlar piyasaya çıkmış oluyor. O zaman tehlikeli oluyor. Yani sevenler var, sevmeyenler var. Benim de istemediğim bir hayvandır yılan. Yılanları sevmem, onun için görmemek daha iyi. Çünkü onların yaşam alanlarının içinde oluyorsunuz doğada. O hayvanlar zaten hep orada, biz değiliz. Kışın kış uykusunda olduğu için hayvanlar birçoğu sürüngenlerin görünmüyorlar tabii. Neyse, biz şöyle bir kısa sahil turu yaptık. Şurada da bir inşaat başlamadı henüz. Geçen yıldan beri yıkık. Hala bir şey yapılmadı. Ramazan bayramına yetiştirilmesi güzel oldu. Sahil caminin önünden Total'a kadar olan kısım. Videomuzun çekmeye başladığım yer zaten üst kısımdı. Şimdi alt kısmını da bir görüntüleyelim. Görmeyen arkadaşlarımız olabilir, merak edenler. Bu üstünden geçmiş olduğumuz yolun altından yağmur suyu kolektörleri döşenmişti. Daha önceki videolarımızı izleyen arkadaşlar bilir. Sahil camimiz. Herhalde kodunu kurtarmadığı için, yüksekliğini kurtarmadığı için şuraya kadar beton tünel yapıp gelindi. Şuraya kadar. Buradan sonra da künk döşendi.
O büyük küpler vardı. Daha önce çektiğim videolarda onları görebilirsiniz. Ta Total'ın oraya kadar künk döşendi. Çünkü olası yağmurda, şiddetli yağmurda burası göl gibi oluyor aşağı kadar, denizin olduğu yere kadar. Şimdi buradan yağan yağmur suyu, bu yağmur suyu kolektörleri vesilesiyle direkt denize veriliyor. Gerçi bana kalsa bunlar denize değil direkt baraja gitmesi gerekir ama öyle bir sistem henüz mevcut değil. O da zor bir iş ya da maliyetli iş, öyle diyeyim. İnşallah öyle şeyler de düşünülür. Çünkü bana göre tatlı su çok değerli bir şey. Bunu denize karıştırmamak lazım. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Allah'a emanet olun, hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.